Fx eksi 5 gx'e eşit. Yani x'in yanında 5 var. Çıkartılıyor. Ters yönde sağa doğru 5 birim ötelenerek g elde ediliyor. Bakın o da kırmızı ve şu açık mavi. Demek ki bu fx olmalı, bu da gx olmalı. O zaman buna da hx kalıyor. Burada da hx'in fx'in ters işaretlisi olduğu, yani x eksenine göre simetri olduğu. Bakın bunun simetri de budur. O da buradan şekilden görülebiliyor. F0, G0, H0'ı bulmamız lazım. F0 bakın en büyüğü, daha sonra H0 geliyor. En küçüğü de G0. Şıklara baktığımızda F0, H0, G0, cevap D. Üçüncü dereceden bir fonksiyon var. Pozitif gerçel sayılarda pozitif, negatif gerçel sayılarda negatif değerler alıyor. Bunu bir resmetmeye çalışalım grafikle. Yani bakın x küpün grafiğine benziyor. Hakikaten pozitif tarafta, pozitif x ekseninde pozitif değerler alıyor. Negatif tarafta da negatif değerler alıyor. Yani burada tabii sıfırda sıfır olduğunu görmek lazım. Başka türlü, yani buradan geçiş olmazsa nasıl bir geçiş olacak? Mesela şöyle bir geçiş olsa, yani negatif tarafa böyle bir geçiş olsa, tam orijinden olmasa, o zaman şu kısımlarda bakın negatif tarafta da pozitif değerler almış oluyor. Yani verilen bilgilere uymuyor. Ya da şuradan bir geçiş olsa pozitif tarafta bakın negatif değerler almış oluyor. Yine uymuyor. Şöyle bir şey olabilir. Mesela böyle geçer, şöyle devam eder. O zaman da iki farklı kural olması gerekir. Parçalı fonksiyon olması gerekir ki bu tek bir kurala sahip olan fonksiyon. Demek ki sıfırda sıfır olmak zorunda. Yani orijinden geçmek zorunda. O zaman şunu fark ettik. F0 eşittir 0. X yerine 0 koyduğumuzda 0'a eşitleyeceğiz. Dolayısıyla buradan x'i terimler giderse biz b'nin 0 olduğunu buluruz. Dolayısıyla x bunun bir çarpanıdır. Zaten x eşit 0 kökse x çarpanıdır. İfadeyi biz şöyle yazabiliriz. B zaten 0 oldu. X parantezinde x kare artı 9x artı a şeklinde yazabiliriz. X'e pozitif değer verdiğimizde, yani sağ tarafta olduğunda x pozitif olduğunda fonksiyon da pozitif oluyor. Dolayısıyla bunun pozitif olması gerekir. X'e negatif değerler verdiğimizde fonksiyon da negatif olduğu için yine şuranın pozitif olması gerekir ki çarpım negatif olsun. Dolayısıyla bu ikinci dereceden ifade pozitif olmalıdır. Bu da bize delta'nın sıfırdan küçük olması gerektiğini söyler. Çünkü ifade pozitif. Delta'yı yazalım. B kare 81 eksi 4AC 4 çarpı 1 çarpı A 4A küçük 0. Buradan 4A'nın 81'den büyük olduğunu görüyoruz. 20 koysak 80 olur, sağlamaz. 21 koyduğumuzda 84 sağlar. Dolayısıyla A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri 21.